Anlamı için sizlere birkaç cümle söylemek istiyorum. Bugün biz 5 Aralık çok yoğun olacağı için 4 Aralık'a aldık kutlamayı. Hepiniz hoş geldiniz. 5 Aralık, kadına seçme ve seçilme hakkının verildiği gündür. Ülkemizde kadınlar dünyadaki pek çok ülkeden önce 1930 yılında yerel seçimlerde muhtar ve ihtiyar heyeti seçilmeye başlamışlardır. 1934 yılında da milletvekilliği seçimlerinde seçme ve seçilme hakkını erkeklerle eşit biçimde elde etmişlerdir. Buna rağmen o günden bu yana kadınların yüksek bir siyasal katılım düzeyine ulaşmış oldukları söylenemez. Kadınlarımız o günlerde belki de erkek baskısından aday olamamışlardır. Çünkü kadınlarımız hep bastırılmıştır. Özellikle yerel yönetimlerde temsilinin dünyadaki ortalamanın çok altında olması da dikkat çekicidir. Adana'da ilk kez Türkiye'nin en büyük ilçelerinden Seyhan ilçemizde belediye başkanlığına 31 Mart 2024 seçimlerinde bir kadın aday olan Oya Tekin seçilmiş ve kadınların gururu olmuştur. Bu dönemde birçok ilçemizde kadın adaylarımız, kadın meclis üyelerimiz başkan yardımcılığına seçilmişlerdir. Bu da KADER'i çok mutlu etmiştir. Seyhan'da, Çukurova'da, Yüreğir'de, Sarıçam'da, Kozan'da kadın meclis üyelerimiz vardır. Fakat yeterli mi? Değildir. Bunun eşit temsil olarak neredeyse %50, %50 olması arzumuzdur. Bu ilimizde 15 milletvekilinden her partimizde birer tane milletvekili seçilmiştir. Bu bizim için bir mutluluk değildir. İsterdik ki %30'un üzerinde olsun. Ama yine de bizleri temsil ettikleri için orada da mutluyuz. Toplumsal cinsiyete dayalı ayrımcılığın olmadığı ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda olduğu bir Vizyonu ile 4 Mart 1997 tarihinde KADER kurulmuştur. KADER, toplumsal cinsiyete dayalı eşitlik bilincine sahip, daha fazla kadının atanması veya seçilmesi karar alma sürecinde toplumsal cinsiyet eşitliğini teşvik etmek amacıyla çalışmaları sürdürülmektedir. KADER ayrımcılığın her türlüsüne karşıdır. Kadın bakış açısını tüm çalışmalara yansıtır ve yaygınlaştırır. Tüm yasal partilere eşit mesafededir. Tüm partilerin kadın örgütleri ve kadın vekilleriyle amacı doğrultusunda birlikte çalışır. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin tüm politika ve programlara yerleştirilmesi için mücadele eder. Demokrasi için eşit temsil, eşit temsil için fermuar sistemi istiyoruz. Biz kadınlar buna destek olmak için KADER kadınlara destektir. KADER'in 20'ye yakın üyelerimiz kadınlar KADER'i kurmuşlardır. Biz de bunları yürütmek ve daha da ileriye taşımak için KADER'i varız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tüm kadınların seçme ve seçilme hakkı kutlu olsun. İyi ki varsınız.